Daval? Daval oğlum. Daval oğlum. Bak, bak Daval oğlum. Onun Kinjal olduğunu sana söylemedim mi ben? Baksana. Kendi gözünle gör.
Dinle Daval.
Bir saniye dur. Kardeşim, eğer işin bittiyse gidebilirsin.
Bak Daval.
Neden yalan söyledin bana Kinjal? Bu reklamdaki sensin işte. Senin benzerin değil. En azından bana gerçeği söyleyebilirdin. Bir reklamda oynadığını haber verebilirdin.
Bana sorarsan Modileri arayalım. Bu kızın yaptığı şeyi onlar da bilmeli. Gördün mü? Gördün mü? Hala bize tavır yapıyor.
Kinjal! Kinjal!
Onları arayacağım.
Alo.
Alo?
Bayan Urmila. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Söyleyin. Bu saatte aramanızın sebebi nedir?
Hemen buraya gelmeniz gerekiyor. Kızınızla ilgili bir şey.
Kinjal'e ne oldu?
Bunu size telefonda söyleyemem. Hemen buraya gelmelisiniz.
Tamam. Ahem. Bayan Urmila'nın evine gitmemiz gerek. Hemen.
Şimdi mi? Ama neden anne?
Bana nedenini söylemedi. Sadece çağırdı.
Sorun nedir Kokila?
Hetal canım, bunu oraya gittiğim zaman öğreneceğim. Ahem, hemen yola çıkmalıyız.
Gidelim anne.
Hetal, bizim gitmemiz lazım.
Dikkatli gidin.
Kinjal, Kinjal kapıyı aç. Kinjal lütfen kapıyı açar mısın? Konuşmak istiyorum lütfen.
Annemi arayıp ona haber vermenize ne gerek vardı? Bunu aramızda halledebilirdik. Ama beni dinlemediniz.
Kinjal lütfen beni dinle. Bak en azından söyleyeceklerimi bir kez dinle lütfen. Lütfen şu kapıyı aç Kinjal.
Açmayacağımı söyledim. Artık kimse umurumda değil. Hiç kimse.
Kinjal bak lütfen.
Daval, neden endişe ediyorsun ha? Bu onun hatası, tamam mı? Kimseye söylemeden böyle bir iş yaptı ve şimdi de sana mı bağırıyor?
Halacığım olan olmuş artık. En azından bizimle konuşması gerekiyor değil mi? İçeride tek başına oturuyor. Kinjal lütfen.
Sersemin tekiymiş. Bu zengin kızı yüzünden adımız kötüye çıkacak. O zaman ne yapacağız ha?
Sakin ol hala.
Neden sakin olmamı söylüyorsun ha? Ailemizde bugüne kadar böyle bir şey olmadı. Neden bir anda sustun, konuşsana?
Kinjal. Annen geldi. İyi akşamlar anne.
İyi akşamlar. Ne oldu Daval? Neden telefon edip bizi çağırdınız?
Anneciğim.
Bence bunu kızınıza sorun.
Hala.
Kinjal. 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 Buraya gel. Kinjal. Ne oldu? Ne oldu diyorum.
Anne.
Bayan Urmila. Acaba kızım Kinjal yanlış bir şey mi yaptı?
Yanlış mı? Modi ve Şah ailesinin boynunu büktü. İki ailenin de ismine kara leke çaldı.
Kızınız model oldu, model.
Model mi? Ne modeli?
Kızınız birbirinden güzel sariler giyiyor ve podyumlarda manken gibi yürüyor. Herkes onu değişik sarilerle görüyor, televizyona çıkıyor. O modeller gibi. Yani kızınız bir model oldu.
Model mi?
Evet, model.
Ne zamandır?
Bunu hiç bilmiyordum. Reklamını daha dün izledim. Şimdi söyleyin efendim. Bu yaptığı doğru mu yanlış mı? Modellik yapmasına kızdığım için kızınız da bana öfkeli. Lütfen siz söyleyin efendim. Ben ne yapayım şimdi? Söyleyin, ben ne yapayım? Söyleyin lütfen.
Kinjal, bu dediği doğru mu? Bayan Urmila'nın söylediği şey doğru mu? Söyle!
Ha,
Sundari sarileri, Sundari yazlık sarileri, Sundari baharlık sarileri.
işte o reklam.
Birbirinden renkli sariler, birinci kalite sariler. Bir tane sari alana yanında bir tane de bedava. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Mağazamıza gelip siz de bir tane sari alın. Yanında vereceğimiz bedava sarinin de keyfini çıkarın.
Gördünüz mü? Gördünüz mü efendim? Ben hayal görmüş olabilirim ama siz değil. Kendi gözünüzle gördünüz. Ekrandaki sizin kızınız değil mi yani? Kızınız beni bu şekilde kandırmaya kalkıştı. O ben değilim. Benim bir benzerim dedi. Bana o kadar çok yalan söyledi ki anlatamam ama kendi gözünüzle gördünüz. Benim yüce Tanrım beni o kadar çok utandırdı ki. Yoksul insanlar olabiliriz ama bizim de namusumuz var, değil mi efendim?
Kinjal! Bu saçmalık nedir? Bu reklam işi, bu modellik, hiç utanmıyor musun? Tüm bunları ailene hiç haber bile vermeden mi yaptın? Bu davranışın yüzünden Modi ailesinin adını kötüye çıkaracaksın.
Ben sana böyle mi öğrettim? Sana bu değerleri mi aşıladım? Bunu yaparak beni ve ailemi çok utandırdın Kinjal.
Neden anne? Neden hala? Neden ailelerinize kara leke çaldığımı düşünüyorsunuz? Ya da sizi utandırdığımı?
Kinjal!
Madem bu sizin için bu kadar büyük bir sorundu, o zaman Daval iç çamaşırlarına fotoğrafımı koyduğu zaman neden hiç kimse itiraz etmedi? Fotoğraflarımla süslü o iç çamaşırları hemen her yerde satılıyor. Ama kimse bunu sorun etmedi.
Bir dakika Kinjal. Sözünü ettiğin o iç çamaşırlarına senin fotoğrafını koyman kocanın fikriydi. Bunu kocanın bilgisi dahilinde yapmıştın. Bu durumu kocanın yanı sıra Bayan Urmila da biliyordu. Ama bu modellik işine sen herkesten habersiz, tek başına karar verdin. Buna ne kendi kocan onay verdi ne de Bayan Urmila'nın rızasını aldı. Bu yüzden bu tamamen senin hatan. Ayrıca evli bir kadın hata yaptığında suçlanan o kadın olmaz kızım. Onun annesi olur. Ve bunun için mutlaka kızın annesini suçlarlar. Nasıl bir kız yetiştirmiş derler. Yoksa senin istediğinde böyle bir şey mi? İşte bu yüzden modellikle ilgili verdiğim bu kararın tamamen yanlış olduğunu söylüyorum. Bu kararınla anneni küçük düşürdün.
Demek seni küçük düşürdüm. Beni buraya gönderdiğinde, beni bu yoksulların arasında gördüğünde neden küçük düşmedin?
Kinjal!
O zaman hiçbir şey söylemedim. Sessiz kaldım. Ama anne, bir kez olsun, bir kez olsun nasılsın kızım dedin mi? Kinjal ne yapıyor dedin mi? Bu evde nasıl yaşadığımı sordun mu? Ne kadar acı çektiğimi, neler hissettiğimi, kızına Rajpal'de bir gecekondu mahallesinde yaşadığını bile unuttun.
Kendi doğurduğun kızı. Sonra beni buraya attın anne.
Kinjal!
Ama şimdi kendi namusun için endişe ediyorsun. Sadece kendi namusun için. Bunu neden yaptığımı bile sormadın. Kinjal bunu neden yaptın demedin. Anne, sen de benim kadar iyi biliyorsun ki bu aileye uygun bir kız değilim. Bu ailede mutlu olmam imkansız. Bu evde bir gün bile huzur bulamadım. Ama beni yine de bu aileye gelin verdin. Bu da beni öldürmek gibiydi. Gözyaşı döktüm. Sana yalvardım. Ama beni dinlemedin bile. Sadece kendi istediğin şeyi yaptın.
Yeter! Kinjal, tek kelime daha etme!
Kinjal, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Bir çocuk yanlış yaptığında anne babasının o çocuğu uyarmaya hakkı vardır. Yanlış yaptığında doğru yolu göstermeye.
Öyle mi? Çok yanılıyorsun abi. Sen hangi haktan bahsediyorsun? Annem beni bu aileye gelin verdiği gün sözünü ettiği tüm o haklardan vazgeçmiş oldu. Şimdi hangi haktan bahsettiğini gerçekten bilmiyorum. Gerçek şu ki abi, beni azarladığı an o haklarını kaybetti. Ya da beni kötülediği an. Beni eleştirdiği an. Bana hesap sormaya hiçbir hakkı yok. Benim üzerimde hiçbir hakkı yok.
Kinjal!
Ahem abi, lütfen sakin ol.
Ahem.
Kinjal, sen bugün gerçekten sınırını aştın. Annemle nasıl böyle konuşursun? Bu hakkı sana kim verdi Kinjal? Kim verdi?
Vay canına. Ne güzel. Sonunda sen de bana el kaldırdın. Sebebi belli. Çünkü Modi ailesinin desteğini almadan tek başına bir şeyler başarmama tahammül edemiyorsun. Bunu hazmedemiyorsun. Tek sebebi bu, öyle değil mi?
Kinjal, kapa çeneni. Saçma sapan konuşmayı bırak artık. Muhtemelen şu anda ne dediğini bile bilmiyorsun.
Ne dediğimi biliyorum abi. Çok iyi biliyorum. Sadece bu gerçeğe tahammül edemiyorsun. Tahammülün yok. Çünkü gerçekleri söylüyorum. Ve gerçekler her zaman acı verir. Gerçek şu ki abi, sen sadece Modi ailesi için bir etiketsin. Bu ismi tek başına yapmadın. Çünkü sana bu ismi Modi ailesi verdi. İşte bu yüzden tek başıma başarılı olmama tahammülün yok abi. Ama ben kendi kimliğimden eminim. İnsanlar beni kendi soyadımla tanıyacak. Bunun için birilerinin kol kanat germesine ihtiyacım yok. Hem de hiç yok.
Kinjal. Kinjal. Anne, Ahem abi, ben hemen dönerim.
Siz de gördünüz mü ha? Kızınızın size nasıl karşılık verdiğini gördünüz mü? İnanın ne diyeceğimi bilemiyorum. Çocuklarımı çok iyi yetiştirdim deyip durdunuz. Böyle mi yetiştirdiniz? Ne annesine ne de abisine saygısı var. Size saygısı olmayan bir kızın bize hiç saygısı olmaz efendim. Kızınızı oğlum Daval'e istediğimde bunları gerçekten bilmiyordum. İkisinin iyi bir çift olacağını sanmıştım. Ama bunu nasıl bilebilirdim? Kızınızın bize bugünleri yaşatacağını bilemezdim. Bugüne kadar hep benim kızımı eleştirip durdunuz efendim. Ama kızıma karşılık nasıl bir kız aldığımı az önce kendi gözlerinizle gördünüz. Tam bir kömür madeni. Benim kızımın pek çok kusuru olabilir. Ama ailesinin namusuna leke sürecek bir şeyi asla yapmayacak bir kızdır. Benim kızım Kinjal'den çok daha iyi bir gelindir. Kinjal kendi anne babasını bile dinlemiyor. Sizi anlıyorum. Kızınızdan dolayı yüzünüz kızardı değil mi efendim? Ama pişmanlığın bir faydası yok. Çünkü olan oldu artık. Değil mi efendim?
Ha? Nereye gitti bunlar? Ah! Bu kadın hiç değişmeyecek. Hep o suratsız kadın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.